Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Tarih dersinden soru çözmeye devam ediyoruz. Konumuz Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemi. Başlıyorum. İlk sorumuz, yukarıdaki gelişmelerden hangisi veya hangileri Tanzimat döneminde yaşanmıştır? Yunanistan'ın bağımsız olması, Mecelle'nin hazırlanması, Divan-ı Hümayun'un kaldırılması. Tanzimat dönemi ne zaman başlıyor? Tanzimat dönemi bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesiyle başlıyor. Ne zamana kadar devam ediyor? bin sekiz yüz yetmiş altı birinci Meşrutiyet'e kadar devam ediyor. Hangisi bu dönemde yaşanmıştır? Yunanistan'ın bağımsız olması. Yunanistan bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile bağımsız oluyor. Bu Tanzimat döneminde değil. Mecelle'nin hazırlanması Tanzimat dönemindedir. Abdülaziz dönemi olaylarındandır. Divan-ı Hümayun'un kaldırılması, bu da ikinci Mahmut döneminde yaşanmıştır. bin sekiz yüz yirmi altıda kaldırılmıştır. Yerine Heyet-i Vükela kurulmuştur. Bu da ikinci Mahmut dönemi olaylarındandır. Bu da yok. Hangileri yaşanmıştır dediği için cevabımız ikidir. Yalnız ikidir. Cevap B şıkkıdır. İkinci sorumuz, Osmanlı Devleti ilk daimi elçiliğini aşağıdaki yerlerden hangisinde açmıştır? Paris, Londra, Viyana, Madrid, Tahran. Arkadaşlar ilk daimi elçiliğini Osmanlı Devleti Londra'da açıyor. Londra'ya Yusuf Agah Efendi gönderiliyor. Ne zaman? üçüncü Selim zamanında. Peki ilk elçilik nerede açılıyor? İlk elçilik de Paris'te açılıyor. Ne zaman? Lale devrinde. İlk elçilik Paris'te açılıyor. Gönderilen kişi de yirmi sekiz Mehmet Çelebi. Üçüncü sorumuz. Yukarıda Osmanlı padişahları ve dönemlerinde yaşanan önemli olaylar eşleştirilmiştir. Hangisi veya hangileri doğrudur diyor. Abdülmecit Kırım Savaşı. Kırım Savaşı'nı Rusya ile yapıyoruz. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı tarihleri arasında dönemin padişahı Abdülmecit. Tanzimat döneminde yapılan bir savaş. Doğru. Abdülaziz Islahat Fermanı. Arkadaşlar Islahat Fermanı'nı Kırım Savaşı'ndan hemen sonra yayınlıyoruz. bin sekiz yüz elli altıda ama dönemin padişahı Abdülaziz değil, yine Abdülmecit. Abdülmecit hem Tanzimat Fermanı'nı yayınlıyor hem de Islahat Fermanı'nı yayınlıyor. Bu yanlış eşleştirilmiş. İkinci Abdülhamit doksan üç Harbi. doksan üç Harbi bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizde yapılıyor. Bu da doğru. Cevabımız, cevabımız hangileri doğrudur dediği için bir ve üç olacak. Cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü sorumuz, Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda Mithat Paşa tarafından köylüye kredi sağlamak amacıyla açılan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Banka Osmanlı, Şurayı Devlet, Banka Dersaadet, Memleket Sandıkları, Osmanlı Bankası. Banka Osmanlı ile Osmanlı Bankası ikisi zaten aynı şey. Ek, ek bilgi vereyim. Osmanlı Bankası iki bin bir yılında iki bin bir yılında Garanti Bankası'na dönüştürülüyor. Garanti Bankası'nın ilk hali diyebiliriz. Arkadaşlar Banka Dersaadet Osmanlı Devleti'nde açılan ilk banka Galata Bankerleri tarafından açılıyor. Şurayı Devlet Danıştay'ın ilk hali, bu da değil. Bunlar değil. Sorumuzun cevabı memleket sandıkları olacak. Memleket sandıkları daha sonra Ziraat Bankası'na dönüştürülüyor. Cevabımız D şıkkı.
Beşinci sorumuz, yukarıdaki gelişmelerden hangisi veya hangileri ikinci Mahmut döneminde gerçekleşmiştir? Posta Teşkilatı kuruldu. Posta Teşkilatı ikinci Mahmut döneminde kuruluyor. Doğru. İlk kağıt para basıldı. İlk kağıt para ikinci Mahmut döneminde basılmıyor. Daha sonra gelecek olan oğlu Abdülmecit döneminde basılıyor. İkinci Mahmut'un oğlu Abdülmecit döneminde basılıyor. Kağıt paraya da kaime adı veriliyor. Bu yok. Askeri amaçlı nüfus sayımı yapıldı. Evet, bu da ikinci Mahmut döneminde yapılıyor. İkinci Mahmut birçok yenilik yaptığı için Atatürk'e de benzetiliyor. Bunu da ek bir bilgi olarak paylaştım. Cevabımız bir ve üç olacak. Cevabımız D şıkkıdır. Altıncı sorumuz, yukarıdaki gazetelerin kronolojik olarak çıkarılma sırası hangisine doğru verilmiştir? Tercüman Ahval, Takvim-i Vekayı, Tasvir-i Efkar. Osmanlı Devleti'nin ilk resmi gazetesi Takvim-i Vekai'dir. bin sekiz yüz otuz birde ikinci Mahmut döneminde çıkarılmıştır. İlk sırada bu var. Sonra arkadaşlar bin sekiz yüz altmışta Agah Efendi ve İbrahim Şinasi birlikte Tercüman-ı Ahval'i çıkarıyorlar. Bu ilk, ilk özel gazete. Sonrasında da yine Şinasi Tercüman Ahval'den sonra bir yıl sonra Tasvir-i Efkar'ı çıkarıyor bin sekiz yüz altmış birde. Bu da son sırada. iki, bir, üç olacak cevabımız B şıkkıdır. Yeri gelmişken şu bilgiyi de vereyim. Osmanlı Devleti sınırları içerisinde, e, Mısır'da çıkarılan bir gazete var. Takvim-i Vekai'den önce çıkarılıyor. üç yıl önce bin sekiz yüz yirmi sekizde, e, Kavalalı Mehmet Ali Paşa tarafından çıkarılıyor. E, gazetenin adı da Takvim-i Mısriye. Bunu da ekstra bir bilgi olarak vereyim. İlk çıkarılan Türkçe gazetedir Takvim-i Mısriye. Yedinci sorumuz, Rusya on dokuzuncu yüzyılda Panslavizm politikasıyla Osmanlı Devleti'nin Balkan topraklarındaki Ortodoks ve Slav vatandaşlarına kışkırtmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Slav topluluklarından biri değildir? Rumlar, Sırplar, Lehler, Çekler, Hırvatlar. Sorumuzun cevabı Rumlar olacak. Rumlar Slav değildir. Güzel dostlarım, nasıl Slav topluluklarını kodlayabiliriz? Eski Çekoslovakya ve Yugoslavya'ya ait milletler e, Slav topluluklarına aittir diyebiliriz. Bunların hepsi Sırplar, Çekler, Hırvatlar, Lehler, Makedonlar, Slovenler, bunların hepsi Slav topluluklarıdır diyoruz. Sekizinci sorumuz, yukarıdaki devletlerden hangisi veya hangileri on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsız olmuştur? Sırbistan, Bulgaristan, Karadağ. Sırbistan ve Karadağ bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile bağımsızlığını kazanıyor. Yani on dokuzuncu yüzyılda. Ama Bulgaristan on dokuzuncu yüzyılda değil yirminci yüzyılda bağımsızlığını kazanıyor. İkinci Meşrutiyet ilan edilirken bu kargaşadan yararlanıyor ve bağımsızlığını ilan ediyor yirminci yüzyılda. Cevabımız bir ve üç olacak. Cevap C şıkkıdır.
Dokuzuncu sorumuz, yukarıdaki Osmanlı padişahlarından hangisi veya hangileri yenilik taraftarlarınca tahttan indirilmiştir? Üçüncü Selim, Abdülmecit, Abdülaziz. Arkadaşlar üçüncü Selim tahttan indiriliyor ama yenilik taraftarlarınca değil. Yenilik karşıtları tarafından tahttan indiriliyor. üçüncü Selim Nizam-ı Cedid ordusunu kurduğu için Yeniçeriler ayaklanıyor ve Kabakçı Mustafa isyanı çıkarılıyor ve bu isyanla birlikte tahttan indiriliyor. Bu yok. Abdülmecit e, tahttan indirilmiyor. Kendi eceliyle ölüyor. Ekranda resmi var. Veremden dolayı genç yaşta otuz sekiz yaşında vefat ediyor. Bu da yok. Cevap Abdülaziz olacak. Yalnız üç olacak cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Abdülaziz meşrutiyeti ilan etmediği için tahttan indiriliyor. Sonrasında beşinci Murat, sonrasında da kim geçiliyor? Geçiliyor başa. ikinci Abdülhamit geçiriliyor. Cevabımız D şıkkı. onuncu ve son sorumuzdayız. Yukarıdaki gelişmelerden hangisi veya hangileri ikinci Abdülhamit döneminde gerçekleşmiştir? Osmanlı Devleti'nin iflasının ilan edilmesi. Bu var mı? Var. İkinci Abdülhamit Muharrem Kararnamesini yayınlıyor. Bu kararname ile birlikte Osmanlı Devleti'nin iflası ilan ediliyor. Bu var. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin kurulması. Bu da var. Osman Hamdi Bey döneminde, daha doğrusu Abdülhamit döneminde Osman Hamdi Bey tarafından İstanbul Arkeoloji Müzesi kuruluyor. Asar-ı Atika, bu da var. Osmanlıcılık fikrinin devlet politikası haline getirilmesi, bu var mı? Hayır, bu yok. İkinci Abdülhamit döneminde Osmanlıcılık fikri değil, İslamcılık fikri devlet politikası haline getiriliyor. Bu yok. Cevabımız bir ve iki olacak. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Ve bir dersimizi, bir videomuzu burada bitiriyoruz. Güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birlikteydiniz. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Tavsiyelerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.